Ben bununla spor yapmak için gittim. Bunun neyi var? Spor yapıyorum, namaz kılmıyorum bununla. Bunun benim avret mahallimi belli eden bir yer var mıydı? Yoktu. Nerede bir hata yapmışız? O hata döner tekmeyi atarken bacağımız havaya açılırken ne oldu? Bacak havaya açılınca arkadan biraz ne olmuş? Biraz böyle gözükmüş. Bir saniye bile değil yani. O dönme anında bir saniye bile değil. Nasıl öyle poz verdin, nasıl öyle yaptın, utanmaz bilmem ne, oo, neler neler. Yaptığım şeyde dönerken dönerken o anda eşofmanımın arkama bir saniye kadar yapışmasıdır. Şimdi onların hepsini geride bırakıyorum. İslami usullere göre bir döner tekme atacağım. Sarığımızı da takalım. Sarığımız da var. Ama şimdi sarık tekmeyi atarken havaya zıplayınca düşebilir. Yere düştüm, bu sefer dersiniz ki hoca sarığı yere düşürdü. Dinden çıktı, imandan çıktı, sarığı hakaret etti diye bir sarı yerine koyalım. Onun yerine takkemizi takalım. Hoca başı açık gezer mi diyorlar. Neyse, mevzu derin. Bunları da hazırladık. Allah'ın izniyle İslami usullere göre bir döner tekme atacağız. Spor yapacağız inşallah. Evet, meşhur döner tekmem geliyor. Bu sefer ipi sağlam aldık.